Kanalıma hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Emir'le birlikte kaldığımız yerden M M O R P G Fortnite'a devam ediyoruz. Muhteşem bir açık dünyadaydık ve beğenilerinizi bekliyoruz bu serinin devamını istiyorsanız. Hocam bir numaranın ikincisinde kalmıştık galiba.
Evet. Midgard sana tamam değil mi?
Ee, başka kişi...
Tik var mı?
Evet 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 evet. evet. Bu da tik, o da tik.
Tamam, ikinci de var mı tik?
Üstü var. Mont.
O zaman üç.
Oo, God of War'un şeyine gidiyoruz. Bas abi.
Basabiliyor musun Efe?
Hadi gidiyoruz. Yok e basamıyorum hocam. Look it diyor.
Tamam o zaman şu ikinci o zaman Jormungandr'dan önce.
İkincide kalmışız hocam. Gel. Ha en son buradaydık.
Aa yani burada kaldık.
En son buradaydık aynen. Benim hemen şeyler vardı.
Evet gel.
Hocam gel. Başka oyuncular da var.
Şurada sandık istiyorsan gel önce.
Oo. Gel abi. Ne tarafa geldik? Burada bir tane sandığımız var.
Açamadım.
Açtım. Aa pompalı.
İstiyorum pompalı.
Ya gerek yok hocam. Roketim de var benim.
Tamam.
Gel abi. Hocam nereden gidiyoruz? Yukarıdan.
Oynadık yukarı gel.
Gel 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 gel.
Uf.
Yatın lan aşağı.
Helal.
Efsane soruyor kardeşlerim bu mod. Güzel on bin izlenmiş. İlk videomuz. Beğeni sayısına göre gideceğiz. Fortnite M M O R P G modu.
Sandık var.
Devam. Bakalım diğer boss'a kadar bir gidelim. Nerede abi?
Aşağıdan mı yukarıdan mı acaba? Bakalım bir.
Gel hocam.
Bir tane daha.
Yıllarımızı doldurmamız lazım aslında. Ana yerde kemik memik harcasaydık keşke.
Canım var mı? Can veririm. Al.
Canlar ver ver.
Ha.
Canlar. Gel abi.
Tamam. İnelim aşağı. Bu ne ya? Bunun içine gitmiş.
Uy mekana bak.
Ha, etraf karardı. Zindana girdik.
Mekan fena. Tamam. Şey çıktı, üçlü silah.
Burada sandık var mı? Burada bir şey yok.
Roket yerine aslında şunun yerine onu alayım ben. Geldim abi.
Ya doğru yerdeyiz galiba. Ses geliyor buradan.
Doğru yerdeyiz, doğru yerdeyiz. Bas abi. Dikkatli ol. Uf mekanlara bakın kardeşlerim. Bütün altınları toplayacağız şimdi.
Buradan mı acaba? Yok burası değil. Burası değil gel.
Tamam. Hocam dur dur, burada gizli bir şey var bence. Getirdi bizi. Ha.
Ha.
Oo bak iki tane iki chest buldum kanki.
Double sandık. Double sandık.
Double sandık.
Açtım. Hazır mısın Fatih abi? Dal suya.
Açamıyorum hocam. Nasıl aldın?
Açtım ben. Gel açtım açtım. Gel buraya gir direkt.
Hocam beni yukarı atıyor. Hah.
Neden yukarı atıyor? Hah. Gel.
Şuradan gideceksin. Gel abi. Oy mekana bak. Oğlum Conan'a benzettim oraya.
Çok iyi değil mi burası?
<laughs> Çok iyi. Gel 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 gel. Mekana bakın, Fortnite yapmış işi kardeşim.
Heh, ışık var gel.
Işığı gördük, ışığı bulduk. Devam.
Elevatör diyor bekle. Asansör gelecek.
Elevator. Tamam gelsin abi. Asansör gelecek şimdi kardeşlerim, çok güzel ya var ya. Hadi bak.
Geliyor mu acaba ya? Aa geliyor geliyor ezeceğim.
Dur lan gel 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 gel. Abi Dark Souls'tayım sanki. Çıkalım. Hadi.
Bu bir Türk ses sana geliyor mu?
Evet evet bana geliyor.
Ne acaba?
Gel abi. Hadi bakalım hocam bu işi bitirelim. Gel abi.
Buradan herhalde.
Gel. Açık dünyaya çıktık.
Ha buradan değilmiş.
Yukarıda abi, yukarıda abi, yukarıda.
Yuf yukarısı. Ha burada bak.
Oğlum nereye gidiyoruz lan?
Ha bak geldiğimiz yer Fatih abi.
Evet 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 evet.
Starter noktası.
İlk yer. Adamlar da görevlerini yapıyor abi.
Buradan vurabiliyor muyum? Aha vuruyor.
Tam Metin iki depo arkası olmuş.
Ha. Aman aman aşağı gitme bir daha.
Gel. Hocam.
Ne diyor Fatih abi? Dur bir şey diyor gel gel.
Oo, aa John Cena.
Aa JONESY. Aa ben bunu fark etmemiştim.
Oo! Bir dakika hocam.
Fatih bak gel, burada hikayesi var.
Fotoğraf alacağım burada. Ne diyor? Dream the Stole Thor's Hammer.
O to şey Thor'un çekicini çalmış.
When ne zaman ki diyor. Ne zaman ki diyor bak. Thunder'ın tanrısı gelecek. Reclaim burayı alacak.
Gökyüzü tanrısı buna çok sinirlenmiş galiba.
Show them mercy, destroy everything.
Ve her şeyi yok ederek şey yapmış.
Hepinizin ana... Evet. Dur hocam, buranın fotoğrafını alacağım hocam.
Evet.
Bu ne?
Al abi dur.
Aşırı güzel. Hocam bu oyun ne? Abi. Tom benlik hocam, bir dakika kaçırmayayım ben bunu da. Allah'ını seversen ben bunu bir alayım dur. Ben bunu bir alayım.
Al abi. Aa sıkıştım.
Kardeşlerim vallahi bu bölüm akar. Fortnite'in hikayesini bile anlatıyor olabilir bu kardeşim. Bunu yapanın vallahi ben Fortnite yapımcısı olduğunu düşünüyorum. Gel abi, kamp ateşi var burada.
Checkpoint abi. Checkpoint burası.
Checkpoint burayı. Aa aldık checkpoint. Aha döndüm hocam. Geri döndüm hocam ben.
Niye F bastın ki? Tamam gel oradan biraz dur, ben de geleyim hemen.
Bir daha geliyorum. Tamam bir daha geliyorum. Aynı yerden doğarım değil mi?
Dur ben de geleyim de.
Fast aldım çünkü orada.
Dur geliyorum hemen bekle.
Ha üçüncü yer tamam. Üçüncü yer tiki. Geldim hocam. Between.
Aynen ben de geliyorum.
Hocam bir dakika, ben heal değil de damage'e vermek istiyorum abi. Level up. Damage'im arttı. Level up. Tamam. Bayağı bir şey toplayalım. Devam abi. Mekanlara baksana hocam.
Abi burası labirent gibi, burada dikkatli gitmemiz lazım. Labirent gibi burası.
WoW'daki raid gibi. Evet bura labirent.
Burası labirent Fatih abi.
Dur sağdaki yer kanka kırık. Unutma. Aklında tut burayı abi.
Tamam sandık açıyorum. Ben burada yarım saat uğraşmıştım.
Biz nereden gidelim? Dur bir dakika, burası kırık. Bura kırılıyor mu?
Burası değil abi labirent gibi olan ya. Bir sonraki yer. Ha bak.
Oo.
Bir sonraki şey.
Bu ne lan? Gel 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 gel. Bu neymiş abi? Stamina da... Dur dur, sağda bir şeyler oluyor. Gel abi.
Gel bura.
Let's go.
Oh.
Kemikleri full toplayalım hocam. Damage'imiz de arttı.
Şurada var abi adam.
Woo! Gel buraya. Al hocam, sandıktan ne çıktı? Çok iyi.
Kemik çıktı, atarım sana.
Gel abi. Bir tane daha var. Mekanlara bak hocam. Yeni haritalarda böyle yerler olsa keşke.
Harbiden çok sarardı.
Sarı bir şey. Sandıklar alalım.
Açıyorum sandığı.
Tamam. A W P.
Al istiyorsan bak, keskin nişancı var.
Yok gerek yok hocam. Mushroom çıktı. Mushroom, mushroom.
Mushroom.
Mushroom. Healing upgrade. Hocam şimdi buraya geldik, bir şey yok.
Tamam gel abi buradan.
Geri dönelim.
Gel soldan. O kırık olan yer galiba. Aha bak büyük boss.
Adam burası.
Büyük şey geldi.
Büyük boss. Evet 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 evet. Ama girilmiyor hocam.
Ta kaf direkt H S vur abi.
Girdim.
Ben giriliyorum. Heh.
Öldü.
Helal.
Aldım bunu. Sağdan bir sandığımızı bulduk. Çok güzel abi. Mis gibi.
Geldi. Ben de uzakta.
Çok iyi ya. Güzel.
Ne oldu lan?
Tamam. Gel abi.
Hı, dur şurayı açalım da.
Bir sandık daha.
Kaç kimi varsa kemik atayım.
Kemik bayağı var hocam bende. iki bin beş yüz seksen dört altın oldu. Aslında hocam şeye gidip ana yerden güzel silah alabiliriz ha.
Aynen olabilir. İstiyorsan veya biriktiririz.
Dur. Aşağı. Aha.
Ha.
Open scroll.
Burası bak. Kır abi burayı.
Aa açtık.
Tamam. Artık bir şey olsa direkt kısa yoldan kesimden gelebiliriz buraya.
Aynen kısa yoldan gideceğiz. Tamam. Şu sandığı açmamış hocam galiba, gözümüzden kaçmış.
Gel abi buradan şu an. Onu açtım ben ya.
Ha açılmış.
Gel burada.
Geldim.
Hazır mısın? Atlayacağız şimdi, burada boss fight şey olacak gel.
Tamam. Tamam. Geldim abi.
yirmi beş tane adam öldüreceğiz görevimiz.
Tamam. Dal abi, gelen dal. Yallah bismillah. Woo!
Helal.
Yat aşağı. İşte bu.
Büyükler gel bak, büyükler çok güçlü.
Tamam.
Keşke Save the World da bunun gibi olsa.
Aynen ya. Çay gibi olmalı abi Save the World. Dal abi. Yat aşağı koçum.
Wow.
Woo! Helalsin.
Açıldı mı? Gel açıldı.
Aa, o ne lan?
Bak yeni silah.
Bir dakika. Ha bu şeylisi olan. Tamam tamam. Tamam bunu alalım.
Ben de bunu alıyorum.
Gel abi.
Bak böyle de var.
Can bastım. Arkadakiler fix. on üç kemik var.
Aynen burayı açtık gel. Burada bir tane sandık var. Tuzak sandık. Sakın onu açma. Dur ben sana söyleyeceğim.
Tamam. Tamam gel.
Gördüğün sandıkları hemen atlama da tuzak oluyor.
Mekana bak abi.
Asansör. Asansör asansör gel.
Asansör tamam. Geldi asansör. Çıkalım. Vay be. Bakalım nereye gidiyoruz şimdi. Hammer'ı bulmaya mı gidiyoruz hocam biz? Hikayesi önemli bunun ha.
Evet, Thor'un çekici kaybolmuş. Thor şey yapmış abi. Ben öyle aldım yani. Thor'un kaosu.
Evet evet. Çıkalım abi yukarı bakalım. Biraz daha kemik yaparsak güzel. Oğlum benim skin tam buraya uydu ya. Baksana ikimize.
Aynen senin skin tam buralık.
Diablo gibi. Geldim abi. Neredeyiz abi? Hah.
Geliyoruz abi, az kaldı.
Gel abi.
Uf, çıkamayacağım. Checkpoint aldık.
Şey var burada. Tamam.
Şeye bak, kendi full'e gel.
Dur hocam. Ben direkt bir tane health vereceğim bu sefer.
Al abi, ben kemik atayım sana.
yüz elli health.
Verdim kemik ben sana, al.
Adamsın. on üç. Level up. Bir tane damage verelim. Tamam. Fix.
Tamam. Sakın bu sandığı açma.
Devam.
Bu sandık tuzak, aşağı atıyor seni. Baştan yukarı çıkman gerekiyor.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Şu bak tuzak.
Helalsin hocam. İyi. Oy mekana bak hocam. Sağa baksana.
Burası çok iyi. Şeydeyiz abi şimdi, kale surlarındayız bak.
Çok güzel.
Dikkat et. Şuraya bak. İskeletlere bak. Sağdaki.
Evet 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 evet.
Bak.
God of War'un haritası gibi olmuş ha.
İskelet yüzlere bak.
Amacımız dağa çıkmak. Bir de seviye de aldım. Gel hocam. Oo çok güzel lan merdiven mantığı. Tamam. Ben bunu oynayacağım bu sefer.
Peki çıktı.
Bu daha şekil. Of of yanıyor. Tamam abi, boss aldık. Bunu da aldık. Çok iyi. Gel abi hemen bir chest aldım. Devam. Bir oyun bu kadar mı sarar be? Atla abi atla.
Dur abi şunu açalım.
Aç abi.
Dur bekle. Ner buradan nereye atlıyorduk?
Dur bakayım. Oo dur.
Ha, hazır mısın abi?
Hazırım abi.
Atla!
Tamam. Abi.
Kurtu evcilleştirebilirsin.
Tamam. Kurtu evcilleştiren. Bekle reis.
Çok iyi. Gel kanka gel. Gel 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 gel. Yat aşağı. Efsane. Grafikler çok iyi oğlum. Oo, yukarı bak.
Aa bir şey yapıyorum, gel bir şey yapıyorum, burada bir şey var.
Ne var?
Gel bak.
Nasıl lan? beş milyon ender. Aa dur, iki kristalimiz var mı? yüz tane şey veriyor.
Ben aldım.
Ben alamadım lan, sen almışsın.
Al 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 sen kullan.
Abi yüz on beş.
Benim şeyim full.
Tamam.
Gel sandık var istiyorsan sandık açalım burada.
Açalım abi açalım. Oğlum seni kurtla benim kurt giriyor. Al şu kurdunu. <laughs> Ha.
Benim değil ki o kurt ya, vur. Bir de evcilleştireyim ya.
Tamam hocam.
Ne kadar hızlı.
Gel gel yukarı gidelim.
Yukarı mı gidelim? Tamam. İstiyorsan sandıkta açabiliriz itemi yoksa.
Tamam tamam. Gel abi. Öldü abi.
Of uf, rokete bak.
Full fixing. Açtım abi. Bu da gitti.
Aa bunu kurttayken kullanamıyorum.
Öldü.
Öldü bir.
Helal abim.
Helal.
Devam. Go. Hocam çok güzel be. Ortamı kes.
Şuraya bak abi.
Gel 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 gel. Hocam grafikler normal oyununkine bin basar lan.
Aynen.
Normal Battle Royale'e. Gel. İleride adamlar var. Gelin lan buraya. Battal Gazi'nin torunu geldi. Anam için. Babam için uleyn. Öldü.
Buradan gideceğiz galiba, gel.
Tamam gidelim abi.
Burası açık ama.
Nereye geldik oğlum?
Pet çok iyi ya, hızlandırıyor oyunu.
Evet evet evet. Pet çok iyi.
O. Ha burayı hatırladım.
Tamam. Hocam şimdi neredeyiz? Sandık var. İleride merdiven var.
Gel abi şunları vuralım.
Bir şey var burada bak.
Aynen buradan gideceğiz.
Walk forward. Use leader. Ee, şimdi neredeyiz abi?
Gel abi burada parkur yapacağız.
Tamam.
Bir canavar o yukarıdakinin. Şu sandığı açmayacağım mı? Neyse.
Aç abi sen. Öldü bu.
Aa aşağı düşürdüm az.
Açtım abi chest'i. Gel.
Ben de bunu açtım abi.
yüz yirmi bir kemiğim var var ya, ne damage boostlayacağım şimdi. Hocam burada bir şey yok bu arada.
Fullenirsin ha belki ya. Dur geliyorum sana doğru. Burası sandık açmak için sadece.
Saat.
Bak şurada sandık var. Oraya çıkacağım.
Ha buldum buldum, yolu buldum yolu buldum. Asansör var hocam.
Dur geliyorum.
Bekliyorum. Gel hemen yukarı, geldi asansör.
Hadi yetişebilir miyim?
Görüşürüz.
Ah yetişemedik.
Almıyor beni.
<laughs> Ha, seni almadı lan.
Yetişemedim. Aynen. Uy aşağıya bak hocam.
İşte az önce buradaydık.
Ayin yapıyorlar.
Dur bakayım şunu şöyle atabilir miyim acaba?
Oho efsane silah.
Oo. Gel gel geldi.
Geldi gel gel gel. Abi.
Tamam geldim yanındayım.
Ay Allah'ım. Dur, direkt üstüne binelim bari. Şey yapınca olur.
Hala burada Fatih abi şu silah çok iyi.
Evet evet. Silah aşırı iyi. Hocam etrafa bak. Geldi. Gel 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 geldi.
Geliyor. Bu sefer burada bekleyelim.
Aynen.
Direkt zıplayalım bence. Şey yapınca kabul etmiyor.
Heh, tuttum.
Hocam bu ne ya?
<laughs>
Yemin ediyorum şey kilitlendi. Karakter kilitleniyor ya zıplayınca. Tamam sen git sen git.
Tamam. Burada bekle, gel burada yanımda bekle.
Tamam tamam diğeri hızlı geliyor. Diğeri hızlı geliyor.
<laughs> Hazır mısın?
İçine tüküreyim. Hazırım hocam. Efso keşke arkaya müzik koysalar ya. Yok abi biz bilemeyeceğiz.
Aa ben tutamadım. Neyse sen çek.
Hocam niye böyle oluyor?
<laughs>
Bilerek mi yapmışlar hocam? Buldum buldum. Arkadan zıplayacağım.
Hayır biz yapamıyoruz.
Koşarak zıplayacağım. Biz dibinde durduğumuz için hocam. Tırmanma efekti baga sokuyor. Buradan zıplayacağız. Başka bir animasyon yapıyor o yüzden.
E, pink var bende ya.
Gel bak. Heh.
Ben tuttum.
Oldu. Tamam.
Oh be. Bosslara bu kadar zorlanmadık.
Bakalım yukarıda ne var ya. Hocam torun çekicini mi bulacağız acaba? Bu nedir lan?
Bakalım. Hı, bak kaleye çıktık. Kale surlarına savaşacağız.
Evet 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 kaledeyiz. Oy bu ne lan?
Hı. Gel sandık açalım.
Gel abi.
Sağdan mı soldan mı? Nereden gidelim?
Dur hocam.
Gel abi şuraya bak. Bir sağ var bir sol var.
Dur.
Sence hangisi orası?
Bence mantıken sol.
Ben hatırlamıyorum. Atlama da aşağı.
Aa yukarısı olabilir. Yok yok burası kesin sandık yeri hocam gel.
Gel buradan gidelim bakalım. Burası sandık yeri mi?
Burası sandık yeri. Evet net. Böyle yerler hep sandık yeri olur hocam. üç bin saatim olduğu için Dark Souls'ta bak.
Ha aynen.
Asıl yer şuradaki buslanma yeri.
Haha.
Gel abi.
Şurada var adamlar. Direkt karşına çıkacak.
Direkt soldan bastık. Gel gel biz şu kuru kafalara mı çıkıyoruz?
Bilmiyorum ki, geliyorum bakalım. Aa parkur yapacaksın, sakın düşme.
Tamam. Yok lan şey yok.
Staminan fullken çıktı orayı. İleride var parkur, dur.
Tamam dur. Stamina fullensin. Ha hocam parkur değil bildiğin. Ha gel bakayım.
Parkur değil mi burası?
Gel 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 gel.
Ha checkpoint alacağız yine, dur.
Gel abi. Checkpoint'imiz burada. Fast travel unlocked. Tamam buradan zıplıyorum. Gel abi. Süper. Aldı checkpoint'i. İzle sen şimdi damage'i. Sen şimdi bir, bir heal alacağım. Tamam mı? Bir heal.
Bir heal bir, bir heal şey.
Aa.
Ne oldu?
<laughs> Elimde şey vardı ya ona bastım. Hocam bir sürü şeyim var ha. Güzel de level geliyor buradan. Kaç istiyor şu an? Bu kadar. Ha, healed.
Ölmüsün diyor.
Bekle on bonus. Tamam. Güzel. Go.
Kaç canım? O toplam canın kaç şu an?
Nerede yazıyor hocam? dört yüz elli oldu.
Sol altta yazıyor.
dört yüz elli.
Ha çok iyi.
Bas abi bas. Çok iyi. Benim damage değil şu an. Baya verdim ya. Hocam biz geldik. Harbiden kuru kafaya çıkıyoruz şu an. Üstüne JONESY karşılıyor bizi.
Gel gel daha çok var.
Heh. Abi bak.
Geldim.
Şimdi sandık açmamız lazım galiba.
Oy. Dur dur dur.
Ha boss hazır mısın? Atlıyoruz.
Nasıl? Tamam tamam.
Atla aşağı.
Boss. Lan bunu mu keseceğiz?
Yok bunu kesmeyeceğiz. yetmiş tane adam keseceğiz şimdi.
Ana bu kim?
Geliyorlar.
JONESY lan bu.
Aa harbi lan.
Kes şunu kes.
Oha JONESY.
Hocam çok gelen var. Hocam JONESY abi.
Şunları kes, şunları kes.
Manyak yapmışlar.
İzle izle.
Manyak yapmışlar.
Uf.
Oo.
Vur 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 vur.
dört yüz elli canımız var. Damage'im çok iyi benim. Dur hocam yardım edeyim. Vurdum vurdum vurdum.
Yardım et, yardım et.
Hayatıma hoş geldin. Videodayız. M M O R P G modunu oynuyoruz. Hocam Jonesy'ye baksana, aşırı tarz lan.
Ölüyor.
O taraf geldim.
<laughs>
Geldim. Bırakın lan kardeşimi.
Gel gel.
Ben böyle bir oyun görmedim hocam.
Of etrafa bak. Sen de kırmızı oldu mu etraf?
Woohoo! Abi bu ne? Ölüyorum hocam. Hocam ölüyorum, öldüm. Öldüm, ne olacak?
Öldün mü lan?
Ne bileyim, gaza geldim ben.
Bilmiyorum ne olacak, hiç ölmedim.
Tamam yeniden doğdum. Fast travel'dayım. Hocam bekle, sakın ölme.
Tamam bekliyorum bekliyorum. Bitti bitti.
Geliyorum helal.
Uf. Nasıl öldün lan bir anda?
Hocam. Asıl var ya. Fotoğrafı orada al hocam.
Tamam dur alayım.
Felaket. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel kemikleri topla. Sen kemikleri topla gel.
Tamam. Ulan event ilgili yapacaklar bunu. Atlıyorum hocam. Geldim.
Şöyle mi alayım bak?
Geldim abi. Hocam beni alacaksın. Dur sen geri çık.
Ha geç.
Tamam. Kemik abi kemik. dört kemik on yedi. Hocam beni şurada al.
Dur bak dur.
Vallahi al hocam burada. JONESY de çıksın.
Aldım.
Helal. Tamam. Abi baksana çok güzel ya. Hayatım hoş geldin.
Hoş buldum.
Alo. <laughs> Nereye gideceğiz hocam şimdi?
Ay, ne
Dur bekle bakacağım.
Boss gel.
yapıyorsunuz?
Neredesin? Heh dümdüz aşağı doğru şimdi.
Hayatım M M O R P G modunu oynuyoruz Fortnite'ın da video. İkinci videoyu çok istemişler. Gel gel aşağı gidiyoruz hocam aşağı.
Hmm.
Hocam ben böyle bir şey görmedim.
Şimdi checkpoint verecek büyük ihtimalle ileride gidelim.
Bu ne lo?
Hazır mısın Fatih abi, gidiyoruz.
Abi bu ne, gözünü seveyim.
Bak merdivenleri fark ettin mi? Çok büyük.
Dur hocam şunu ben bir daha alayım şuradan. Bir dakika.
Sen bir de öyle al.
Bir dakika hocam gözünü seveyim ya. Merdiven mi? Ne dedin?
Bak gel şu merdivenlere bak.
Geldim abi.
Hani devler diyarı ya, bak merdivenlere bak kocaman.
Oy. Aynen aynen. Kocaman. Dev olmuş hocam JONESY falan.
Aynen bir şey olmuş ama.
Geldim abi. Ee, Allah!
Ah!
Düştük lan. Aa kristal alınıyor mu?
Çok korktum.
Alınmıyor. Kristal gel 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 bir şey diyor bak.
Gel sandık sandık.
Odin Modin diyor. Ymir was the first king existed long before any humans or gods. He was defeated by Odin and his brothers for parts.
Hmm. Noah Odin'i Odin'i ve kardeşlerini öldürmüş Ymir.
Odin Ymir's body making Odin all father.
Odin dokuz.
Hocam gel hocam Allah'ını sen ben bunun sonunu biliyorum.
Ee,
Gir.
Gel.
Boom. Of, portal çok iyi lan.
Oğlum JONESY mi öldürmüş bunları? Ne olmuş ya? yirmi iki çıktı.
Oha, hızlı, hızlı merdiven.
Hocam bizim bayağı altınımız oldu. Çok sağlam loot alırız ha.
Hah gel. Fast travel up.
Fast travel aldık. Bekle hocam. Ee, ben bir heal daha alayım.
Ah!
Heal lazım oluyor abi.
Sen de burası açık mı?
Neresi abi? Değil. Aa iki yüz.
Burası açık mı sende burası?
Aa! Hocam ne kadar güzel amaç var.
Tamam gel buradan o zaman.
Hocam biz bu kristalleri nereden topluyoruz?
Çıkıyor galiba ya kendisine.
Hocam orayı açalım. Bak çok merak ettim. Nereden çıkıyor?
Orası galiba aynı yere çıkıyor.
Bak kristal hocam. Harit kristal haritasına girdik şu an. Gördün mü?
Aynen.
Bildiğin kristal haritası.
Gel arka arka arka.
Allah. Dikkat et. Nerede?
Zombiler değişti bak.
Hocam dikkatli ol.
Şurada.
Tamam. Çok güzel hocam. Çok güzel. Buna ablam da gelsin öbür bölüme. Aşırı güzel mod. Baksana. Hocam bu kristallerin nereden çıktığını mutlaka bulalım bak. Craft'la mı yapılıyor? Oyun çok güzel bak mantığı. O kapıyı falan açalım.
Ay gel kristal çıkıyor zombilerden.
Öldü. Gel abi.
Zombilerden kemik kemik kristal çıkıyor Fatih abi.
Ha. Kristalimizi göremiyoruz ama. Ha sekiz kristal geliyor. Bir dakika benim kaç kristalim var?
Görebiliyorum, taba bas.
on yedi. Hocam şimdi iki tane item var. Göl kıyımı kristali bir de kuvars kristali.
Bende şu an kaç bak bir, iki, üç, dört, beş farklı item var bende.
Kaç? Abi çok iyi ya. Aa çıktı çıktı bak. Hocam kristal kasma yere full kasalım, o kapıyı açalım.
Tamam.
Süper.
Kaç tane kristalim oldu? iki yüz elli lazım.
Kristal farklı mekana geçtik şimdi. Buranın boss'una gelemedik bu arada. Hocam çok iyi.
İşte bosslar yerine bazen böyle toplu kestiriyor galiba, bilmiyorum.
Hocam burada bitirelim videoyu. Ee, kristal yerine ayrı çekelim.
Tamam.
Mükemmel bir dünya olmuş. Karlı bölgeye gittik. Şimdi karlı bölgeden çıktık. Ee, diğer bölümde kardeşlerim devam edeceğiz. Devamını istiyorsanız bölüm bölüm part part çekelim bitene kadar oyun. Ee, oyunda craft mantığı var. Zaten beğenmişsiniz. İlk bölümde on bin izlenmiş. Güzel de beğeni gelmiş. Ee, inanılmaz yapmışlar. Belki hikayeyle ilgili bir şeyler de görebiliriz. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz Emir.
Görüşürüz.